Merhaba, umarım her şey yolundadır. Biz de şimdilik Asayiş Berkemal, Zeynep anneannesinde. Ben de böyle Zeynep'e selam olsun diye onun tacını taktım. Ve sizinle de akşam yapacağım yemeği paylaşmak istedim. Bugün alışverişe gittim. Hiç kafamda da böyle bir plan yoktu. Baktım et, et reyonunda dolaştık. İşte şey hoşuma gitti. Şu kuzu kol. Kuzu kol aldım ve bundan dedim böyle basit, marinasyon olmadan, önceden bir şeylerin içerisinde bekletmeden, hiçbir ilave o bu olmadan basit bir tandır ama tabii ki de çok lezzetli olsun istedim. Size fikir olsun diye paylaşmak istiyorum. Ee, kuzu tandırı için sadece malzemeler şöyle hazırladım, resmini de çektim zaten. Böyle bir tane bütün e, bir kereviz sapım var. Bir tane büyük soğan, tuz, karabiber dediğim gibi ve birkaç tane de sarımsak. Hepsi bu, inanın. Bu kuzu koldan olacak. Buttan da olur. Yani e, o anda ulaşabileceğiniz hangi e, kuzu malzemesi varsa o. Ben bugün buna denk geldim ve hoşuma gitti. Bu kuzu kolun ben her tarafını, her tarafını tuzlayıp karabiberleyeceğim. Daha sonra e, kapaklı bir tencere lazım. E, ama aynı zamanda fırına da girebilmesi lazım. Güveç tarzında bir kap da olabilir elinizde ama aynı zamanda ocakta başlayıp fırında bitireceğimiz için iki yerde de kullanabileceğimiz bir e, tencere olması daha iyi. Şimdi e, bunu iyice tuzlayıp karabiberledikten sonra e, önceden ısıttığımız bayağı böyle ısınmış döküm tencerenin içine atıyoruz. Neden? Mühürlemek için. Her tarafını gerçekten çok güzel bir şekilde mühürlememiz lazım. Mühürledikten sonra onun üç bölü dördünü, yani birazcık üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edeceğiz. Bu soğanı birkaç böyle altı yedi parçaya böleceğim. Onu koyacağız. Sarımsaklarımızı üç dört diş sarımsak, tabii çok seviyorsanız arttırabilirsiniz. Ben çok seviyorum. Ama şu anda olurunu <laughs> söylüyorum. Ee, ve kereviz sapları tabii ki de. Kereviz saplarını içine atacağız. Bu böyle bir iyice kaynama noktasına geldiğinde önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırına, bunu böyle turbo ayarda bir fırına e, atacağız. Kapağını da kapatacağız ve bir buçuk saat, belki iki saat, yani etin durumuna bağlı kontrollü bir şekilde takip edip bir güzel pişireceğiz. Ve böyle lime lime kemiğinden ayrılmış, inanılmaz lezzeti içinde bir kuzu tandırımız olacak. Hadi yapalım. Evet, söylediğim gibi ocağın altını sonuna kadar açtım. Döküm tenceremi koydum. Şimdi e, kuzu kolu tuzlayıp karabiberleyeceğim. Hepsi bu.
Şöyle ben iri tuz kullandım ama hiç fark etmez. Karabiber. Böyle şöyle her tarafına yediriyorum tuzu, karabiberi. Tencerem iyice kızdı. İyice ısındı. Şöyle anlayabiliyorum zaten. Şimdi birazcık zeytinyağı koyacağım. Ve her iki yüzeyini de mühürleyeceğim. Şu sese bayılıyorum. Evet, şimdi arkasını çevireceğim. Zaten, e, doğru mühürleme yapıldığında et kendisini atıyor. Göreceksiniz. Yapışma yok tencereye. Evet. Gördünüz mü? Böyle hafif kahverengi bir renk oldu. Şimdi diğer tarafını mühürlüyorum. Evet, diğer tarafı da mühürlendi. Bakın nasıl kolay kalkıyor tencereden. Tabii ağır. Dikkat edin, yağlar fena sıçrıyor. Bakın bu tarafta da soğan ve sarımsakları halledeceğiz. Soğanı şöyle gelişi güzel birkaç parçaya ayıracağım. Sarımsakların zaten canı az. Onları olduğu gibi şöyle üç tane irice sarımsağı da tencerenin içine kereviz saplarıyla beraber atacağım. Evet, soğanları, sarımsakları ve bir büyük kereviz sapını, hatta şöyle biraz daha küçülteyim. Ve üç bölü dördüne kadar tencerenin suyu ilave ediyorum.
Kapağını kapatıyorum. Böyle üç beş dakika piştikten sonra fırına vereceğiz. Evet, çıkan dumanları da gördüğünüz üzere bu kadar kaynaması yeterli. Şöyle açtım, size gösteriyorum. Şöyle. Bunu böyle kapağı kapalı olarak fırına uğurlayacağım. Söyledim değil mi? yüz doksan derece önceden ısıtmıştık. Hoppala.